Erkan ağa. Ben Er... <clears throat> ben Erkan ağayım. Hepinizi ipe dizeceğim ulan, hepinizi.
Ağam ya bu ne güzel ağam ya, yumuşacık ya. Ben var ya e, her gün bunda dolaşırım ha.
Dolaş tabi. Köyün delisi olursun.
<laughs> Şş, Erkan.
Ya ne var ya? Yamuk keseceğim şimdi.
Ya Erkan niye içeriye öyle iki tane helal koymuşlar yan yana? Bu şeyler beraber mi yapıyorlar?
Ne bileyim oğlum ben.
Dün gece az kalsın kurşunu yiyorduk sırtımıza ha.
Ama yemedik değil mi?
Yemedik tamam. Gülsüm Hanım, Kürşat bizi rahat bırakmazlar ya.
Bugün çok şey değişti Yaşar. Eskiden onlar kovalayıp biz kaçıyorduk. Ama şimdi kovalayan biziz. Onlar kaçacak delik arıyorlar. Kim lan bu?
İbo'yu sigara almaya gönderdim.
İyi git bak. Aç hadi.
Erkan yok mu?
E, e, Er, Erkan var.
Ne oldu lan? Kimmiş?
Benim Hülya. Beni hatırlamadın mı yoksa?
Hatırladım. Ne istiyorsun?
Gazetelerde gördüm, ağa olmuşsun. Ne de olsa o geceden sonra dost sayılırız.
Ulan Erkan, ulan Erkan.
Sigaramı yakmayacak mısın?
Hemen ne istediğini söyleyip defolup gitmezsen bununla yakacağım sigaranı. O güzel yüzüne de yazık olacak.
Kürşat senin düşmanın olduğuna göre artık sen de benim dostum sayılırsın.
Bana bak. Sabrım taşıyor. Kürşat mı gönderdi seni?
İndir şu silahı. Kürşat'ı alt etmek istiyorsan sana tek yardım edebilecek kişi benim.
İnan bana on saniyen kaldı.
Kürşat benim eski sevgilimdi. Gülsüm'le işi pişirince kıçıma basıverdi tekmeyi.
Gülsüm Hanım mı? Ağam ne diyor bu karı ya?
Ben sana sonra anlatacağım.
O Kürşat pisliği beni hediyelik eşya gibi kullandı. Kiminle işi olsa hediye diye gönderdi. Sevgilisiyken özel fahişesi oluverdim. Hep bugünü, tek ayağının kırılacağı günü bekledim. Şimdi intikam zamanı. Sana yardım etmeme izin ver. Beraber yok edelim Kürşat'ı.
Seni Kürşat yolladı değil mi? İtiraf et. İtiraf et, canını kurtar.
Bana inanmak zorundasın.
Hiçbir şeye inanmak zorunda değilim güzelim. Sıkarım kafana bir tane. Sıkarım kafana bir tane, olur biter. Kürşat korkağı çekemedi tetiği sana çektirmek için mi yolladı bana?
Çok büyük salaklık ediyorsun. Kürşat'ın bütün zayıf yönlerini, pis işlerini bilen tek ben varım. Beni öldürürsen ona karşı hiçbir şansın kalmaz.
Allah kahretsin be.
Kesin beni buraya gelirken gördüler. Ve bu odadan senin yanında senin kadının olarak çıkmazsam sabaha sağ bırakmazlar beni. Ne olur iyi düşün.
Bir yanlışını görürsem o işi Kürşat'a bırakmam.
Alçak herifler. Resimlerden ne istemişler?
İpucu var mı?
İki tane sucu damacanalarıyla buradan geçmişler. Onlar olmasından şüpheleniyoruz.
Parmak izlerini alsınlar, hep birlikte toplarız.
Şu hale bak şef. Burayı ne hale getirmişler?
Niye? Eskiden pek farklı değil.
Yapma şef.
Ana ne oldu burada böyle?
Dağıtmakta pek zorlanmamışlar aslında.
Ay savaş olmuş gibi ha Memoli?
Bak köylü kızı. Hayatımı alt üst etmiştin ya, burası da işte hayatım gibi alt üst.
Yine beni suçladı ya.
Aa, hani ev darmadağın demiştiniz? Benim hatırladığım kadarıyla Memoli'nin evi hep böyleydi şef.
Başak.
Şaka yapıyorum şaka. Su şirketiyle konuştum. Bu sabah dağıtım minibüslerinden biri çalınmış.
Adamlar işi biliyorlar yani.
Allah kahretsin, burası da güvenli değil artık.
Benim anlamadığım, eğer adamlar Zeynep için geldilerse evi niye dağıttılar? Zeynep'i mi aradılar çekmecelerde?
Başak haklı Memoli. Başka bir şey arıyorlar.
Evet. Bunu arıyorlar.
Nedir bu? Ha? Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz be?
Niye öyle diyorsun? Bak ne güzel çıkmışız. Hem ben hep demiyor muyum kırmızı sana çok yakışıyor diye?
Bana bak Kürşat. Sen artık çok olmaya başladın. Bu resimler ikimizi de hapislerde çürütür. Anlamıyor musun?
Niye? Aşk yapmak suç mu? Sakın bir daha deneme. Sakın bir daha deneme. Benden çok sen istedin o moruğun ölmesini. Hem ne bu panik? Hani hiçbir şeyden korkmayacaktık. Hani istersek güneşi bile donduracaktık. Eğer sen Gülsüm Hanım olduğunu unutup korkak bir kadın gibi zırlamaya başlarsan...
Ne yaparsın?
Artık ben bir şey yapmıyorum. Yusuf benim yerime yapıyor her şeyi.
Resimler polisin eline geçerse ne olacak?
Geçti bile.
Ne? Doğru mu söylüyor? Doğru mu söylüyor?
Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Eğer biz bir falso daha yapmazsak hiçbir işlerine yaramaz. En olmadı o resimlere bakan bütün gözleri kör ederiz.
Şu polisin evinin altın üstüne getirdik. Hiçbir şey bulamadık.
O zaman şu nişanlısının canını yakalım biraz. Böylece kendi kendine gelir, avucumun içine koyar negatifleri.
Ateşle oynuyorsun Kürşat. Duyuyor musun beni? Ateşle oynuyorsun.
Benim karnım acıktı. Hadi gidip bir şeyler yiyelim.
Bittim ben vallahi.
Nasıl olsa yine dağılacak. Niye topladık ki ortalığı?
Oh be, bu sayede ev düzen gördü yani.
Ne gündü ama.
Ya ne gündü.
Görüyor musun köylü kızı? Daha ilk günden uyarmıştım seni. Ben sakat adamım. Bana bulaşırsan başın beladan kurtulmaz demiştin. Ailem, iş arkadaşlarım, bana yakın hangi canlı varsa zarar görüyor. Teker teker herkesin hayatını mahvediyorum.
Ben mi dedim onlara evi dağıtın diye?
Bak sen olmasaydın eğer...
Tamam tamam, kesin kavgayı. Hepimiz gergin bir gün geçirdik. Böyle kavga edeceğimize birbirimize yakın durmalıyız. Memoli sen haklısın. Yarın sabah kesin alıyoruz Gülsüm'ü merkeze. Birkaç gün sonra da Kürşat'ı alırız. Er ya da geç birbirlerine girecekler.
İyi de şef, kadını merkeze alınca çok şimşek çekeceğiz üzerimize.
Şimşek iyidir. Gecenin karanlığında ortalık aydınlanır ne güzel.
İşte şimdi tam ağa gibi oldun.
Ne gülüyorsun oğlum?
Yok efendim, yanlış anladınız. İyi akşamlar, iyi eğlenceler.
Sağ ol. Ya şu İstanbul'un en pahalı yeri neresi? Yemek yiyeceğiz de.
Boğaz'da çok güzel bir yer var efendim. Mavi Yeşil Restoran. Şu sıralar çok popüler.
Peki yaz kağıda da bir gidelim.
Tabii efendim.
İstanbullu gibi bir yemek yiyelim ha?
İyi eğlenceler efendim.
Eyvallah. Ha şöyle façayı düzeltmişsin, tam ağa koruması olmuşsun.
Sağ ol ağam.
Hadi gel.
Aslında ne güzel, yine beraberiz. Hadi kızlar, çıkıp bir şeyler hazırlayalım.
Harika olur valla, ben acayip acıktım ya.
Hayatta olmaz.
Neden olmazmış? Biraz tavuk, biraz pilav, biraz salata.
Ama Belgin Hanımcığım, ordu gibiyiz biz. Üst üste iki akşam yemek mi hazırlayacaksınız bize? Hem sonunda bulaşıklar da bana kalıyor.
Aşk olsun Kemal Bey. Hem bulaşık yıkamak için ısrar ediyorsunuz hem de böyle konuşuyorsunuz.
<laughs> Latife işte.
Şef haklı Belgin abla. Biz en iyisi Selim abiye gidelim Cem'le birlikte. Dürüm mürüm kebap size bir şeyler kapıp getirelim.
Bence çok iyi fikir.
Hadi.
Tam altı kişiyiz değil mi?
Memoli.
Efendim.
Benimki bol acılı olsun.
Tamam.
Memoli, Memoli.
Ne var?
Çabuk gel, ben korkuyorum.
Öf peki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.